Parkinson hastalığı bir hareket bozukluğu hastalığıdır. Titreme dediğimiz hastalığın en yaygın başlangıç belirtisi hastalarda özellikle istirahat halinde ortaya çıkar. En sık hastaların ellerinde olmakla beraber bacaklarında, kollarında, başlarında, dillerinde de bu titreme istirahat halinde ortaya çıkabiliyor. Bununla beraber hareketlerde yavaşlama hastalığın ikinci en sık görülen bulgusudur. Bununla beraber hastalarda hareketler yavaşladıkça giyinme, yemek yeme, banyo yapma gibi günlük aktivitelerini yapmakta zorlanabilirler. Rigidite dediğimiz kas ve eklemlerdeki katılık, sertlik hastalarda gözlenen diğer bulgular içerisindedir. Denge bozukluğu özellikle hastalığın ilerleyen dönemlerinde ortaya çıkar ve hastaların düşmelerini, bazen kemik kırıklarına ve yaşam kalitesinin bozulmasına neden olabilir. Biz tanıyı hastaların tıbbi öyküsü ve nörolojik muayeneleriyle koyuyoruz. Bazen beyin görüntülemelerine ve kan tahlillerine ihtiyaç duyabiliyoruz. Egzersiz ve kahve içmek gibi kafeinli içecekler tüketmek Parkinson hastalığı riskini azaltmaktadır. Hastalığın tamamen ortadan kaldırılmasını sağlayacak bir tedavi yoktur. Ancak belirli ilaçlarla beraber hastaların yaşam kalitesini iyileştirmek ve belirtilerini azaltmak asıl ve ana hedefimizdir. Herkese sağlıklı günler dilerim.